İstanbul'a gideceğimiz için çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir yerdir.
Ben araştırdım. Orada ayran diye bir şey varmış. Millet içmeyi çok seviyormuş. Onu mutlaka deneyeceğim.
Aklın fikrin hep yemekte zaten.
Nerede olmasını bekliyorsun?
Bilmem ama ben tarihi eserleri çok merak ediyorum. Sen ne diyorsun?
Çok bir önemi, önemi yok benim için. Fransa'da tarihi eserler var ama bu yemekler yok.
Selam. Ne hakkında konuşuyorsunuz?
Türkiye'nin yemekleri çok iyiymiş. Onları çok merak ediyorum.
Marinette de geziye gelecek mi?
Bilmem ki, bir dur arayayım.
Marinette, telefonun çalıyor. Açmayacak mısın?
Tamam Tikki, açıyorum.
Marinette, İstanbul gezisine gelecek misin? Hani şu arkadaşın olan Adrien seni sordu da.
Tabii ki geliyorum. Ne? Nasıl? Ne zaman? Neden beni sordu ki?
Dur bir kızım, sakin ol.
Tamam Alya. Saat kaçta kalkıyordu otobüs?
Yarın dokuzda.
Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz.
Adrien beni sormuş. İnanabiliyor musun?
Abartma. Sadece seni sormuş. Bunda ne var ki?
Biliyorum. Bu akşam uyumam zor.
Hani sadece arkadaşındı?
Ee, şey, evet sadece arkadaşım zaten o yüzden değil. Yarın Türkiye'ye gezeceğiz. O yüzden heyecanlıyım.
Biz de yedik.
Bir şey mi dedin sen?
Yo, yok bir şey.
İyi geceler Tikki.
İyi geceler Marinette.
Adrien, süper yemekleri tatmaya çok az kaldı.
Evet, abartma Nino.
En iyi peynirleri yiyeceğim.
Plagg, sus. Nino duyacak.
Bir şey mi dedin Adrien?
Yok, şarkı mırıldanıyordum kanka.
Tamam kanka.
Alya, orada gerçekten güzel yerler varmış.
Evet biliyorum. Ben de çok merak ediyorum.
İstanbul'un boğazları harika görünüyor. Gerçekten gözlerimi aldı. İnanılmaz.
Boğazlar umurumda değil. Ben yemekleri tadacağım.
Kanka sen ne ara yemekçi oldun ya?
Tabii ki bu yemekleri duyana kadar.
Geldik.
Yaşasın!
Evet.
Ay, ayranlar, dönerler, İskenderler mükemmel.
Burası büyüleyici.
Ben de kesinlikle aynı fikirdeyim.
Abi bir tanesi kaç lira?
beş liraya satıyoruz. Lezzeti çok iyi. Bir dene hayran kalacaksın.
Abi biz okulla geldik. Yemek yasak. Sen bana bir tane gizliden versen.
Tabii veriyorum hemen.
Dostum bu mükemmel.
Gizlice yemen yasak Nino.
Ne yapayım?
Ne yapayımcılar artmış da haberimiz yok.
Hocam, Nino ne yapayım dedi.
Çocuklar geziye bakalım lütfen. Keyfimizi bozmayalım. Öncelikle Yerebatan sarnıcını gezeceğiz.
Öğretmenim orada yaklaşık ne kadar kalırız?
Ee, duruma göre değişir.
Saçmalık, tamamen saçma. Ben bu eziklerle mi gezeceğim?
Chloe, geziden atıldın.
Ama hocam.
Aması maması yok. Baba
Geziden atılınca üzülen bir çocuk. Ah, kolay bir yem olacak. Uğruna vereceksin.
Hayır Hawk Moth, sana güvenmiyorum.
Marinette, herkes havada balonlara sıkıştı.
Tikki ne yapmalıyız? Burada dönüşemem.
Başka şansın yok. Dönüşmek zorunda.
Plagg, dönüşmeli miyim?
Adrien dur.
Lady'm orada. Sanırım bunu göze alabilirim.
Seni görecekler. Yapma sakın.
Chloe, geziden ayrılma lütfen.
Müdür beni kovdu. Ne yapabilirim?
Hayır, müdürden izin aldım. Geziye devam edebilecek misiniz?
Dünyanın en iyi arkadaşısın Sabrina.